Evet. Merhabalar sizlere. Yeni bir günden, yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz hepiniz. Bu ara ben terasıma çıktım. Birazcık oturdum, dinlendim. Dün çok yorulmuştum evde ve şu terasımı bir temizleyeyim dedim. Ya bak, şu terastaki kirlilikleri görüyor musunuz? Ya bak ne hale geldi. Hep yaprak, yağmur, çamur. Berbat oldu kaldı terası. Bakın şu çiçeklere bakın. Görüyor musunuz? Bilmem. Güzellikleri. Şunlar var ya, eskidiler bakın. Görüyor musunuz? Şu çiçeklerine bakın. Eski dallarını insan kırsa. Şimdi yeni çıkarsa değil mi? Bunun dibine koyayım onu. Bakın bakın. Yerini değişti mi ya? Açmaya başlıyor. Görüyor musunuz? Evet. Biberlerime de bir ne bileyim ya. Şunlara bakar mısınız? Güzelliklere. Bir yer var ya. Burayı bir güzel yıkamam lazım. Uydurmam lazım. Evet. Bakın. Ekranı çevirip böyle bakın, siz göremiyorsunuz bu ara. Evet, size çevirdim ekranımı. Bakın. Bu diklenmeyecek ayağı, diklenmeyecek. Heh, sen diklenme. Vallahi. Her gün yağmur, her gün yağmur. Vallahi bitkiler artık hiç sulama dahi gerek duymuyorum. Ay, bu ne? Şuna bakar mısınız ya? Açmış orada. Kendi gizlemiş de çiçeğini, görüyor musunuz? Vallahi o kadar hoşuma gidiyor ki. Ay ay, Elif okulda şu an. Gelince şunu yedireceğim ona. Görüyor musunuz ne kadar güzel. Kıpkırmızı olmuş. Vallahi 2-3 gündür hiç terasıma çıkamadım. Bakın toprağı kurusun ya. Kaç gündür yağmur yağmur. <laughs> Şu arkadaşı görüyor musunuz? Neler yapıyor? Sen ne yapıyorsun orada? Bu güzel olmuş. Bu inşallah şey yapacak, canlanacaklar. Şunların ikisi sanki onları dikerken bunları dikmedim. Hepsini aynı diktim. Bakın büyümeye dönmüşler. Bunlar da sanki canlandı gibi. Neyse, şunları da göstereyim size. Görüyorsunuz. Güzelliğim hep açmış. Ben bu çiçeği çok seviyorum. Baksanıza.
Evet, buradaki çilekler ne durumda bir bakayım onlara. Var. Bak Elifçiye, Laleciye çilek var. Bak bak, bu da açmaya hazırlanıyor. Sen ne yapıyorsun burada? Ot mu bitirdin sen dururken orada? Bak bu da açmaya hazırlanıyor. Görüyor musunuz? Evet. Bakın hangi arada çıkmış, sıkışmıştı o araya. Ama orada büyüyecek. Yapacak bir şey yok. Evet. Bakın çatının suyunun altına şey koydum, kutu. Bak ne kadar yağmış, görüyor musunuz? Dün önceki gün de koymuştum. Şimdi unuttum. Dün yediğimi unutuyorum da. Patlıcanlarımda herhangi bir şeylik yok. Zedelenme. Büyüyorlar. Az bu yana çekmiştim onları. Onlar şu çatının altında kaldığı için yağmur almıyor onları. Yerine sürebilirim onları. Böyle. Bakın. Azıcık yağsın onlara demiştim. Kurumuştu toprakları. Canlansınlar. Evet. Şimdi ben işlerime girişeyim. Şuraya görüyorsunuz. Aslında şuraya güzel bir halı. Oturacağım burada bir de şemsiye. Sereceğim çiçeğini. Bunlarla. Şimdi bunlar benim aynı çocuklarım gibi oldu. Çok seviyorum onları. Gidip gelip bakasım geliyor onlara. Bak. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ya. Yaptığım için yoruldum, emek ettim ama gidip gelip sevesim geliyor bunlara. Evet. Şöyle ben işlere başlayayım. Şu balkonun içini bir güzel yıkayayım, hazırlayayım. Şöyle çok karışmış gitmiş. Bir burayı yıkayalım önce. Ondan sonra size geri dönerim. Evet.
Yoruldum, çok yoruldum. <laughs> Eğil doğru, eğil doğru. Valla şunların ahları açık olması o kadar güzel oldu ki. Ahlarından doğru güzel güzel yıkayıp çıkıyorum vallahi. Çok hoşuma gitti bu. Evet. Çekiyor mu diye bir bakayım dedim bu arada. Biliyor musunuz, biliyor musunuz diye. Vallahi oradan doğru aklımdaki pislikleri alıyorum. Çok güzel oluyor böyle. Önceden şey koymuştum, tahta koymuştum, şeyler koymuştum. Altına giren kalıyordu orada. Şimdi çok güzel oldu bu şekilde. Her şeysinden yıkayıp çıkıyoruz. Bu arada temiz oluyor yaptığım işte, çok güzel. Allah. Sanki çamur yağdı. Gerçekten sanki çamur yağdı. Nereden geliyor bu kadar toprak bilmiyorum. Evet. Böyle topladıklarımı da şuraya poşet alıp oraya koyarım çöpümü. Ki şunlar var ya, bunları bir poşetleyeyim bakayım. Eşkinlemeye bıraktık bunları. Yosun bağladı. Bunlar da dikilmesi lazım aslında. Diktim onları. Bunu da poşeteyim. Bu da çöp olsun. Ama olan olur. Olmayan yapacak bir şey yok. Mecbur burayı boşaltacağım abi. Bir pis koktu ki kudunun içi. Su yeşillemiş onda ya. Ama bakın göstereyim size. Hep kök çıkaracak hazırlanıyor bak. Olsun dursun onda birazcık da köklerini çıkarsın. Bunları şey yaparım. Dikerim. Bunlar da şöyle dursunlar yine kıyıda. Ara burayı yine batırdı. Bunun suyunu değişeyim derken batırıyorum buraları. Acık olsam da hemen içine suyu yeşeriyor.
Buradan doğru gitti gitti doğru. Bak bak. Dağlara bakar mısınız? Yine karardı. Biz bu sene güneş gözü görmeyeceğiz herhalde. Bir türlü güneş vurmayacak. Bu alttaki topraklara böyle gene akıtacağım. Topraklardan gitti. Vallahi temizlik gibisi yok ya. Allah'tan bahçemi ıslatmıyorum. Böyle yağmurun tuzlu suyu gitsin diye böyle bir inceden fışkırtacağım üzerlerine tamam. O kadar. Yapacak bir şey yok. Eğrilip doğruluyorum ya, bel ağrısı çekiyorum. Ha, yaş gitti. Evet. Böyle alttaki toprakları hep akıttım. Temiz temiz. Su yağmasa da yıkadığım dursa temiz temiz çok güzel olur. Değil mi? Evet. Bir kat daha yıkayayım. Ama o kadar güzel oluyor ki şu altlardan doğru ala ala geldiğinde. Yani süpürüyorum, bir şey ne var. İnan ki fırçaladı da fırçaladım güzel olsun diye ama yok. Ne kadar olduysa artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Yıkama işim bitti. Yıkama işim bitti gerçekten. Oy. Şöyle bir hortumumu da sokayım.
Alayım sizi oradan, değil mi? Neyse, alayım sizi. Evet. Evet. Ben işimi hallettim. Buraları güzel bir yıkadım ve gürlemeyi duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok da güzel bir gürleme <laughs> başladı. Şu çiçeği şuradan aşağı indireceğim. Ve inan ki terasımı yaptım. Temizledim. O kadar uydurdum. Ama sen gel. Daha oturup da keyfini çıkaramadım. Şu çocukların ayakkabılarını, nahlarını yıkadım. Şu şeylerin. Daha oturup da buranın keyfini çıkaramadım. Bir gün oturup da bir bardak çay içemedim yani. <laughs> Ben çayı çok seviyorum bu arada. Kahvede seviyorum ama biraz çaycıyım. Bunları kaldırıyorum. Bunlar teras için. Artık yağmur yağacak. Burada çam kıyısına koyayım bunları. Şöyle koydum. Bak içeriki tarafta da çiçeklerim var. Bak ne güzel açmış duruyor orada bak. Yavrucuk. Onlar da benim yavrularım. Evet. Vallahi azıcık iş yapıyorum. O kadar yoruluyorum ki. Bakın ne var elimde. Fasulye. Ayşe Kadın fasulyesi var elimde. Dedim şunun ortasına bir tane diksem olur mu sizce? Şöyle bir tane dikeyim. Belki olur. Yazın şey yaparız. Düğülü yaparken iki tane kırar içine koyarız taze taze. Biber, patlıcan toplarım, şey toplarım. Burada diktim. Bir tane de buraya dikeceğim. Şöyle. Fasulyenin kökü çok olmuyor ya. <gasps> Yaptığım işi görüyor musunuz? Batırdım. Ben zaten bir şey yapsam da peşime ziyan etmesem. Evet, şöyle yine koydum. Çok mu derin koydum onu? Şöyle. <laughs> Hangisi bir ders. Böyle bir düğürlüklük dursun. Daha nereye dikeyim? Evet. Şunun şu kıyısına da koyacağım bir tane. Bu ara yeri batırdım. Ya ben doldurma kutudan sonra dökerim. Evet, siz görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle koydum.
Bitsin bakalım. Mecbur şimdi o yaptığım yeri temizlemem lazım. Burada suyum dola dursun. Elimi de yıkayayım bu ara. Şöyle. Yeri de batırdım. Evet. Daha nasip kısmet olmadı benim burada oturup da bir keyif yapmam. Böyle zor işleri, o kadar yorucu ki bu kadar toprağı yayladan getirdim biliyor musunuz? Yayla toprağı güzel oluyor burada. Geçen sene almıştım. O kadar güzel sebzelerim olmuştu, biberlerim olmuştu. Güze kadar biber verdiler. Verdikleri için burada oturayım açık. Verdikleri için bir şey mi almıştım, böyle bir saksı mı almıştım ne? Diğerlerini köyden aldım toprak ama yayladan aldığım toprağın çok daha verimli oldu. Şey sebzeleri içinde biberleri var ya güze kadar. O ateş gibi güneşin içinde hiç kuruma yapmadı. O kadar güzel oldu yani. Şimdi dedim hepsine gittim yaylada toprak doldurdum. Şu iki tane domateslerin köy toprağı artık yoruldum. Toprak da bitmişti. Onlar da bir dahaki sene değişir artık. Bu sene daha hiç uğraşamadım onlarla. O kadar yorucuydu ki. Onları yaylada doldurduk, geldik, taşıdı, taşındı. Taşıma işini Kemal'la Alperen Hasan hallettiler ama boşalt, doldur, hep ağır iş. Domateslerin yaprakları böyle niye oldu bilmiyorum. Haşlanmış gibi. Güneş de vursa da haşlansa yani. Güneş de yok. <laughs> Güneş de yok. Böyle yaptığım şeyi düzeltelim değil mi? Suyun bakın bakın ne kadar akıyor biliyor musunuz? Bu kadar akıyor yani. Ha, fazla aktı. Dur. Artık koyduğumuz su şeysinden mi? Nesinden? Su değişmesi lazım. Evet. Ben bu sakarlıkla iş bitiremem tabi. Ha. Ben bu sakarlıkla iş bitmez. Gürlüyor, yağacak. Sanki böyle bir yerden yağmur bastırdı geliyor gibi bir ses var. Yağmur sesi olur ya, aynı öyle.
Bugün terasındaydım. Evi dün hallettim. Vardı ama bir iki kap vardı. Onları da uydurdum. Toplayıp makineye yığdım. Terasa çıktım. Az sonra da Lale gelir. Yemek ne yapacaksınız siz bilmiyorum ama ben dolma yapacağım. Yoğurt dolma. Patatesten de bir şey yaparım. Ama ne yaparım bilmiyorum. Şu an aklımda bir tane biber dolması var. Onu yapacağım. Başka ne yapacaksınız siz? Yazın bana. Bücür olmuştum ya. Hiç aklımda hiçbir şey yok. Ne pişirsem diye. Çocuklar da her şeyi yemiyorlar. Yediklerine göre pişirmek istiyorum. Hani bir şey yapmam lazım ki evin hepsi yemesi lazım. Ne bileyim ya. Şeyler düşünmem lazım. Ayarlamam lazım. Buraya atacaktım bir halı. Buraya bir şemsiye alacağım zaten şu araya. Bir şemsiye alıp aslında sizle birlikte çay sohbet ederiz. Çay içeriz değil mi? Çiçeklerimizle. Ne yapacağım? Benim çiçeklerim de bunlar işte. Yapacak bir şey yok. Bakın bunlarla beraber burada kocayacağız mı? Onlar kocayacak bizi. <laughs> Kocarız artık. Onlar bak ne kadar büyüdüler ablaları. Ay, çok büyüdüler çok. Evet. Evet ablaları. Bakın bakın ne kadar büyüdüler. Bunlar dünkü çocuk da. Büyüsünler. Biberleri de beraber. Dolmalık. Bunlar tarla. Hangisi orada, hangisi tarla, hangisi dolma bilmiyorum. Ama yoruldum. Yani bu işler bitmez. Artık şunu da dökeyim. Tamam olsun. Evet. Şimdi size de göstereyim. Şöyle döktüm. Toprağı aldı gitti. Şimdi bu çek bastığını da çekip halledelim burayı. Şuraya koyayım. Yağacak mı acaba? Yani yağsın da berbat etsin burayı, daha istemiyorum yani. Şaka maka fasulyemi de diktim ha. Siz <laughs> Özlem olsa gülüyor beni. Diyor bana ki ben bir tarla yapıyorum. Sen iki tanenin adını ediyorsun şimdi diyecek bana.
Ama yapacak bir şey yok. Herkes imkanları neyse o. Bu ara çek baslan buraları çekiyorum. <laughs> Sizler bahçe yapıyor musunuz? Bilmiyorum ama ne yapayım? Nereden bileyim, yazıyor musunuz? Nereden izlediğiniz, nerelisiniz, ne bahçeleri sizler dikiyorsunuz, yapıyorsunuz, hiç demiyorsunuz ki. Bakın benim bahçelerim bunlar. Böyle bir bahçe görüntüsü alalım. Değil mi? <laughs> Evet. Bakın şimdi. Şöyle göstereyim. Bakın orada. Görüyor musunuz dağları? Bunun bu taraf yağacak mı? Demin gürledi ama bıraktı gürlemeyi. Bakın şunu. Şunları şey yapmadım. Islatmadım. Bunlar da ıslanması lazım. Oradan yağmur almıyor. Onu da ıslatayım. Bugün azıcık su da alsam ıslanırlar orada. Bakayım bizim yine bir desem böyle balkon için küçük bir böyle bahçeler için oluyor ya içinde halılar. Alsam da burada burayı onlardan sersem anca. Çünkü ansızın yağmur yağıyor, en azından onu böyle böyle zavallımları ıslatayım da su alsınlar açık. Gördünüz mü de bilmiyorum. <laughs> He? <laughs> Şunu şu araya koyayım da yağmur yağdı mı dolsun iç. Biz de fırçalarken o kadar su gitmesin boşa. Yağmur suyu değil mi? Gördünüz, bir kutu doldurdu. Değil mi? Hocam koyduğum yerden alırım değil mi? Evet. Evet. Ben terasımızı siz için yıkanmış halde bir göstereyim. Ben bu ara bulduğum sandalyeyi gördüm mü oturuyorum. Evet, çevireyim. Evet, yıkanmış. Tertemiz. O saksıyı sanki o kapıdan kurtarmam lazım. Evet, şöyle bahçelerimi de göstereyim size. Bu çiçeği de unutmayalım oradan almaya. Çünkü düşer altta da birinin kafasını yarar kız. Bu yangileri bu yana doğru bağlanmış ama orada birine sakatlık vermeyelim. Onu oradan almamız gerekiyor. Şu şekilde.
Evet. Şöyle güzellikleri görüyorsunuz. Ama büyüdüler mi sizce? Sanki büyüyorlar gibi geliyor bana. Ablaları. Bakın. Domatesimin de. Bu İnşallah kabaracak. Sen niye o arkadaşına gittin? Vuruyorsun orada. Birbirinizi rahatsız etmeyin orada. Derler de insan insanın arkasına yük olmamalı. Bitkiler de aynı. Birbirlerinin arkasına yük olmamalılar. Evet. Bu kadar sığ. Ben geçen sene de böyle dikmiştim. Sığ sığ ama olmuştu. <laughs> Bakalım bu sene hayırlısı. Gelen Allah'tan derler. Olursa olur. Olmadı yapacak bir şey yok. Evet. Evet, bu videomda bu kadar olsun artık. Terası güzel bir yıkadım. Burası aklımdaydı. Yağdı yağdı. Olduydu berbat. Ve şu arkamı görüyor musunuz? Şurada yerde balkon ayakkabılarını güzel yine yıkadım. Astım oraya. Astım derken koydum oraya ısınsın. Ansızın yağmur yağıyor. İçleri su doluyor. Çocuklar da ansızın balkona çıkıyorlar. Islanıyor ayakları. Artık inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Artık ben gideyim, değil mi? İnşallah diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.